Devamı. Ablaya çocuklar en son restorana gitmişlerdi. Bu arada siz hatırlamıyorsunuz diye isimlerini hemen tekrar size söyleyeyim.
Anne neden uyudun? Ay pardon kızım. Yanlışlıkla yatağa geçtim. Gece oldu sandım da.
Şimdi hemen isimlerini sayacağım arkadaşlar. Bu arada yanımda tekrar edeyim Esra kuzenim var. Şu kızın adı Yaren, annesinin adı Meryem, küçük kızın adı Ece, babasının adı Selim. Tamam hemen başlıyorum. Anne ben odamdayım. Kızım, kardeşim telefonu versene.
Abla.
Oynama yeter, çok oynadın. Gelene kadar oynamışsın yani. Ben arkadaşımla dışarı çıkacağım.
Beni de götür, beni de götür, beni de götür, beni de götür.
Adı üstünde arkadaşlarımla.
Anne beni de götür.
Hayır.
Sırt koysana.
Vallahi hiç edemiyorum senin bu ağlamalarına uğraşayım. Kızım götür tamam, bir şey olmaz. İyi tamam bugün de götürüyorum.
Oley. Ama bir tanesi götürmezsen seni babaya söyleyeyim ha o şeyi içtiğini.
Ne içtiğini?
Sen biliyorsun. Görürdün.
İyi tamam gel gel, başımın belası. Ama ilk önce kuaföre gideceğiz arkadaşlarımla.
Emziğimi de vereceğim ha. Emziğim nerede?
Bekle odamdaydı.
Al yedekten olsun.
Aldım.
Yedekten olsun bir tane de.
Yok, boş ver. Köpek, köpek. Hayır ablacığım köpekler gelemez.
Tamam peki. Hadi gidelim.
Olur hadi. Anne baba görüşmek üzere. Görüşmek üzere kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay.
Getirdim.
Oh çok şükür geldik. Saçını boyatacak mısın?
Evet, sarı yap istiyorum.
Tamam hadi. Zaten dün hep pembeye boyadın. Senin saçın normalde sarı. Neden boyadıysan artık sen? Kankam nerede ya?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Şişesi de sarıya boyadım.
İyi tamam hadi, güzel olmuş en azından ha, hadi. Gel. Kankam nerede kaldı benim? Neyse ben de o zamana kadar fön çekeyim kendime. Burası bildiğin gibi ben burada çalışıyorum. Burası da babaya ait.
Dur saçıma şey sıkacağım.
Bak saçımı parlatıyor ne güzel.
Yeter yeter, bitirdin resmen spreyi.
Abi sen bitirdin Hasan.
Bir de saçımı tarayayım.
Ben de kendi saçımı tarayacağım. Hadi.
Kankam nerede kaldı?
Ya dur şu içeceğim ya.
Dur şurada. İç iç. Bir daha gerimle gelmeyeceksin.
Değil mi? Oh. Ne güzeldi şurada.
Kankam bekleyelim buradan. Gel.
Hadi ne kadar saçımı değiştirelim. Ben saçımı bundan istiyorum. Seninkinden aynısı ya.
Tamam hadi gel.
Abla benim yaktana.
Hayır. Sen kaybolursun maybolursun. Emziğini çıkarıp yap önce.
Çok güzel.
Annem çok kızacak ama.
Merak etmez.
İyi tamam gel gel. Kankam bekleyelim.
Diyelim de bekleyelim. Oku tane oku.
Sana okumuyorum. Kendim okuyacağım.
Sana su getireceğim.
Ya hayır. Gerek yok.
Tamam o zaman. Hadi getiriyorum ama içeceksin.
Ya kardeşim.
Ya belki lazım olur ya şu. Belki susarsın.
Damacanayı getir istiyorsan. Kardeşim ikili bardak o farkındaysan.
Olmaz ya.
Ayol ayol.
Ah.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Bak doldurmamış bir tanesini de.
<laughs> Ay bunu da iç. <laughs> Kafanın aşağı dökeceğim. <laughs> Deftere döküldü.
Ne yapıyorsun, suratın mahvolduk. Arkadaşım birazdan gelecek. Dur kendimi kurulayım yüzümü. Tamamdır.
Abla ne yaptın? Hadi de.
Kardeşim yüzümü kurulamak için kendimi giydim. Kıyafetim kurudu. Şunu giyeceğim ben. Çok güzel.
Abla o erkekliği için sen erkek misin?
Sana ne?
<laughs> Ya Rabbim ya.
Aradan birkaç saat geçer. Kanka. Kanka.
Ay ben okuyacağım.
Okumayı çok biliyorsun da okuyacak mısın?
Ya bakıyorum öyle işine ya.
Bak kanka ya. Kanka saçını boyadın. Annen ya.